Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir mail geldi. eFootball Pro Cup turnuvası başlayacak. Onunla ilgili bilgilendirme maili yeni geldi. En değerli oyuncuya 10.000 euro ödül var burada. İyi golünü atan, en iyi golünü atan her oyuncuya 10.000 euro veriyordu. Toplamda 250.000 euro ödülü var. Onunla ilgili açıklamalar yapmışlar arkadaşlar. 300 My Club parası da veriyor. Turnuvaya canlı yayına gidin ve görüntülenen her yayın başına 100 My Club parası alın diyor. 3 tane canlı yayın olacak arkadaşlar. Birinci grubun birinci günü, ikinci günü ve eleme aşamasında 3 canlı yayın, 300 My Club parası kazanma şansınız var bu maçları izleyerek. Onunla ilgili, onun haricinde başka ne yazmışlar? Tarihler vermişler arkadaşlar. 10.000 GP de kazanabilirsiniz. Onlar önemli değil. Onunla kolay. Planlanan tarih diyor. Birinci grup herkes katılabiliyor. 7. ayın 18'inde, bugün ayın 15'i, 3 gün sonra birinci grup maçları başlıyor. 24'ünde ikinci grup maçları ve eleme aşaması da 27 ile 30'u arasında planlanan tarihte 31, 7. ayın 31'inde yapılacak. Canlı yayın kampanyası Temmuz 30'da diyor. Birinci grubun yayını 6 Ağustos'ta canlı yayın kampanyası. Kazananı tahmin etme de 6 Ağustos'ta arkadaşlar. Kazananı tahmin ederek de MyClub parası kazanabilirsiniz. 13 Ağustos'ta eleme aşaması var. Bu tarihleri arkadaşlar, bu mailleri takip edin. Bu tarihleri kaçırmayın. En azından bedavadan 300 MyClub parası kazanabilirsiniz. Turnuvaya da girebilirsiniz. Tabii ilk 4'e girmemiz bizim biraz zor ama yine de bir heyecan olur. Evet arkadaşlar, yeni etkinlikte takımlar değişti. İspanya ve İsveç var. Bugün arkadaşlar bir aksilik olmazsa ilk 300'e girmeyi planlıyorum. Bugün herhangi bir işim yok. Akşama kadar maç oynamayı düşünüyorum. 8,5 saat kalmış zaten. Takımlara bir bakalım önce. Kimi seçelim? İspanya'yı mı seçelim yoksa İsveç'i mi seçelim? Şöyle bir katıl diyelim. Orta düzeydeyiz henüz. İspanya'nın oyun sistemine bir bakalım. Büyük ihtimalle İspanya'yı seçeceğiz. Evet. 4-3-3 şeklinde İspanya'nın kadrosu. Sağ açıkta kim var? Rodrigo var. Sol açıkta kimi koymuşlar? Isco'yu koymuşlar. Isco'yu severiz. İleride Morata var. Yedeklere bir bakalım. Yedeklerde defansif orta sahada siyah top varmış. Rodri. Defansif orta saha Busquets varken Rodri'yi koymamız yanlış olur. Şu Di Maria mı acaba? Yok. Di Maria'nın İspanya'da ne işi var? Mikel Oyarzabal. 85'lik siyah top. Yedeklere koymuşlar. Sol açıkta gözüküyor. Isco'nun yerine koyuyor. Sağ açık yedeği yok arkadaşlar. Sağ açık bakalım şeyde var mı?
Kadro dışında da sağ açık. Yedeğe yok. Sağ kanat var. Kim bu? Pablo Sarabia. Sarabia'yı ben yedeklere alayım. En azından içeriye koyabiliriz. G, Ö değiştirebileceğimiz sağ bek var. Sağ bekleri değiştirmeye gerek yok. Bunu seçtik ama arkadaşlar iptal et, kaydetme. İsveç'i de bir bakalım. İsveç'i de bir bakalım. İsveç'te 4-4-2-2 kanat var. 2 orta saha var. Kanatlar ileriye çıkıyor büyük ihtimal. Aslında güzel bir sistem. İsveç'in sistemi sevdiğim bir sistem. Büyük ihtimalle kontratak düzenine dayalı olması lazım. Menajer bilgisine bakalım. Kontratak mı? Evet. Sistemden belli arkadaşlar. Kontratak olduğu. Şu oyun kurma uzun pas olsaydı seçebilirdim. Ama ben yine de kanatları kullanmak adına İspanya'yı seçeceğim. Herkes gibi ben de İspanya seçeceğim. Kimdi bu? Sağ kanatı şöyle alacaktık değil mi? Evet. Sağ beki değiştirmeye gerek yok. Şöyle alalım. Onayla diyelim. İlerle diyelim. Büyük ihtimalle de İspanya'yı çok kişi seçmiştir. Evet, İspanya zaten önde. İlk 300'e bugün girmeyi düşünüyorum. Girebilirsem ilk 300'e arkadaşlar finallerdeki maçları da yayınlamayı düşünüyorum. Şöyle ilk maçımı, online maçımı bugün yayınlayayım. Finallere kadar bugün oynamaya çalışacağım. Bakalım finallere geçebilecek miyim? Akşam ki finaller iptal olmuştu arkadaşlar. Belirsiz bir sebepten dolayı iptal edildi diye yazdılar. O yüzden finalleri akşam izleyemedik. Bakalım karşımıza kim gelecek? Evet arkadaşlar, karşımıza da İspanya geldi. Bakalım ilk maçımızda bir şeyler yapabilecek miyiz? İlk maçlarda büyük ihtimalle kaybediyorum arkadaşlar. Takıma alışma dönemi oluyor. Bakalım alışma dönemimiz nasıl olacak? Bu sefer biraz daha temkinli olmaya çalışacağım. Önce takımı tanımaya çalışacağım. İspanya ile ilk kez oynuyoruz. Şöyle Morata kendini gösterir mi? Hadi oğlum. Evet, defans araya girdi. Ne verdi orada? Offside mi, faul mü? Evet, offside vermiş olsun. Morata'nın koşu yaptığını görmüş olduk en azından. Top beklemek yerine koşu yapıyor. Rodrigo alırsın onu. Alamadı. Morata ile baskı yaptım. Rakip güçlü arkadaşlar. Rakibin derecesi 900'lerde yanlış hatırlamıyorsam. Rakip benden biraz daha tecrübeli gibi ya da daha önce maç yapmış İspanya ile. Ben ilk maçıma yapıyorum şu anda. O golü yeme. Çok basit bir gol yaptım. Gol yedim. İsco mu acaba? 7 numara. Morata atmış golü. Çok basit gol yedim.
Evet, şanssızlığı kıralım. İlk maçta yenilgi şanssızlığını kıralım arkadaşlar. Morata'nın önüne güzel bir pas. Aşırt onu. Yani ona ayak uzatabilirdin Morata. Ona ayak uzatabilirdin. Seul'le ayak koyduk. Faul verecekti hakem. Avantaja bıraktı. Morata'nın önünden aldık topu. Busquets'te çıkıyoruz. Busquets yapma onu. Senden olmaz o hareket. Çok güzel. Isco'dan köşeye döndü. Ortaya yaptı. Yine bana çarptı top. Yine bir orta yaptı. Kaleci aldı onu. Güzel. Şöyle şurayı bir görelim. Yuvarla Busquets'e. Tekrar uzun oynayacağım. Evet. Geçer. Geçer onu. Kafayla geriye döndü. Defans henüz hata yapmadı. Bakalım. Henüz de bir oyun kuramadık. Uzun topları denedik. Şunu alabilir miyiz? Alamadık. Dediğim gibi arkadaşlar, karşı takım büyük ihtimalle daha önce birkaç maç yapmış İspanya'yla. Güzel oynuyor. Şöyle sakince çıkmaya çalışalım. Hemen Morata'yla oyun kuralım bakalım. Evet, güzel. Boşa kaçtığını gördüm. Pas güzel olursa kaleciyle karşı karşıya kalır. Vurdu ve kaleci kurtardı. Evet, ilk atağımızı gerçekleştirdik. Güzel geldik. Olsun. Morata arkadaşlar ileriye koşu yapıyor. O güzel. Bazı santraforlar topu ayağına istiyor. Bu Morata'yı beğendim. Şöyle güzel bir orta yapalım. Sektirir mi kaleci? Son anda dönen topu alamadık. Son anda ayağıyla uzaklaştırdı. Şöyle Morata'dan sıyırmaya çalışıyoruz ama topa vurana kadar Morata topu ayağımızdan aldı. O topu kaptırmayacaksınız değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Sakince çıkalım yine. Çok güzel, çok güzel. Morata kendini gösterdi. Ama arkada Rodrigo'ya gitti. Rodrigo topu alamadı. Thiago Mendes vurur mu? Vurur. Defanstan döndü. Bir şut daha gelir mi? Gelmedi. Şöyle köşeye güzel bir orta gol getirir. Güzel bir orta dedik. Güzel bir orta dedik ama topu out'a attı. Isco'ydu büyük ihtimalle. Isco topu out'a gönderdi. İlk yarıyı 1-0 yeni kapattık. İlk maçların uğursuzluğu devam ediyor. Yavaş yavaş alışmaya başladık takıma. Bakalım belki ikinci maçta yapabiliriz. Alışma devresini geçtikten sonra.
Evet, bu sefer Martinez'le baskı yapacağım. Hayır. Oo, bak. Takımla oynadığı çok belli arkadaşlar. Morata'nın ön direğe koşusuna bakın. Arkadan top istedi, ön direğe koştu ve golü attı. Çok güzel goldü. Tebrik etmek lazım. Tebrik ediyorum. Güzel gol attı. Ben takımı alıştırdıktan sonra arkadaşlar daha iyi oynayacağımı tahmin ediyorum. Çünkü henüz takıma alışamadım. Dün de ilk maçı 2-0 kaybetmiştim. Şöyle kanadı kullanalım. Güzel bir orta gelirse gol gelir. Güzel bir orta. Busquets'te vurabilirim o topa. Vurdum ama Busquets kötü bir vuruş yaptı. Top David De Gea'nın ellerinde kaldı. Evet. Isco'nun kaçtığını gördüm. Gava'dan güzel bir top alabilir mi onu? Morata o topu alamadı. Yavaş yavaş ileride kendimizi göstermeye başladık. Çok şu ikinci golü yemeseydik basit bir gol yedik. Belki bir şansımız olurdu. Thiago biraz daha hızlatman lazım topu. Şu topu alabildik mi? Alamadık. Onu aldık. Evet. Carvajal. Şöyle uzun oynadım. Verdik aldık. Morata kendini gösterdi. Kendini gösterdi Morata ama kaleci de çıktı. Kaleciyi çıkarttı. Arkadaş tecrübeli. Tecrübeli bir rakiple karşı karşıyayız. Ara pasını attı. Morata yine kendini gösterdi ve kaleciyi ben de zamanında çıkarttım. Üçüncü golü engellemiş oldum. Seul bas bakalım. Evet, Busquets de o topu engelleyecek. Şut çekmesini engelle ama vurdu. Şöyle ileriye doğru oynayalım. Hızlıca De Gea ile Rodrigo. Rodrigo'dan tekrar içeri. Kötü bir pas. Ortaya atmıştım ben onu. Güzel yere gitti. Beklenmedik bir yere gitti ama topu çaldık tekrar Isco'yla. Güzel bir orta gelir mi? Gelmedi. Orta saha biraz daha ileri çıkması lazım. Evet, Morata'ya yine uzun bir top. Orada Morata'ya yetişemedim. Ve Morata yılın maçını oynuyor arkadaşlar. Basmazsa tekrar izleyeceğim yediğim golü. Ayağının dışıyla topu köşeye bırakmasına bakın arkadaşlar. Çok güzel bitiricilik yaptı. Ve 3-0 oldu. Büyük bir hezimet yaşadım. Thiago topu ayağından açtı. Kaptırdı. Top taça çıktı. Dakika 84. 3-0 yenik durumdayız.
Takım tamamen yorulmuş durumda. Bir tane şeref sayısı diyoruz bakalım. Yine ileriye atamadık topu. Yine ileriye gitmedi top. Isco'yla son atak uzun oynayacağım. Morata artık daha koşma bile koşamıyor. Takım tamamen yorulmuş durumda. Şuradan bir şut denedim ama o da defansa çarptı. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı yaptık ama bugün finallere katılmayı planlıyorum. İlk 300'e girmeyi planlıyorum. Finallere girersem o videoları da paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mailleri takip etmeyi unutmayın. 300 My Club parası veriyor. Hiç kaçırmayın. Bedavadan 300 My Club parası. 3 tane kutu açma şansınız var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.